Herkese selam. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Herkese selam. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Minecraft dünyamı tanıyoruz. <laughs> Bakın şimdi. Bu, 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 bu dünya böyle benim bir dört beş yıllık dünyam. Burada biz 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 böyle bayağı bayağı ya, ya, yapılar yaptık. Bayağı kasıldık. Bugün size bu dünyayı tanıtacağım. Evet. Şimdi bu burası bizim gir girişimiz. Burada Ada, Ada S M P'ye hoş geldin. Kurucu benim, benim adım. Bir de bu şey abimin hesabı. Bu yüzden burada Uğur yazıyor. Sonra siz, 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 siz okursunuz zaten. Dur, dur, durdurarak. Böyle. Sonra burada bir sürat köprü kö, kö, köprümüz var. Burası ta sonsuzluğa uzanıyor. Şimdi şöyle. İlk önce kendi kendi dünyamdan başlayayım. Bakın. Bakın böyle. Dünyamda e, ufak tefek hileler yaptım. Ama böyle elimden gel geldiğince bir hile hile e, yapmamaya çalıştım. Yani yaptığım hi, e, hi, hileler kesinlikle ve, ve, ve kesinlikle çok az. Evet. Artık uyuyabilirsek uyuyacağız. Abi ben niye uyuyamıyorum? Güneşe batıyor. Altın ah, e, altın havucumuzu yiyelim. Yakında canavar mı var? Kim var lan lan yakında? Abi yakında kimse yok biliyor musun? Yok kimse. Aa, şu iskelet at atları mı diyor yoksa?
Tam tam bu kesin şu iskelet at, atları diyor. İskelet at, atları can, canavar diye say, saydıysa. Evet, şimdi hemen ya, hemen yatağımızı yerine koyalım. Şimdi bu şimdi bu, bu burası benim evim. Bu burası balkonum. Odam. Burada bir masam. Burada kö köpüşüm var. Böyle bir halı. Burada koltuk. Burada gecem var. Benim kedim. Sonra burada aksolotl var. Sonra burada yemeklerim var. Çoğu çalındı. Sonra bakın bakın şimdi bu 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 öncesi sımırsı ve bomboş diyor değil mi? Hayır. Bunu attık. Tak. Bunu attık. Tak. Burada benim e, gizli odam var. Sonra burada benim minnak çok, çok küçük bir köpek köpek ordum var. Köpek ordum var. Burada hayvanat bah bahçem var. Köpek ordusu falan. Burada benim şeker kamışı şeyim var. Onu görmedik sayalım. Burada şeyim. Burası benim ma ma madenim. Şöyle. O, bu portal niye kapandı? Ha doğru, ben ben bunu kapatmışım bilerek. Evet, burada Rabia'nın evi var. Sandığına bakalım. Sandığında hiçbir şey yokmuş. Bir de bakın böyle ben bu oyunu tek kişi kurmadım. Yani bir en, en az sekiz kişi varız. Burada Bo Bora'nın evi evi vardı. Şu anda küsüz onunla. Burada bizim eşek yerimiz var. Rabia, Bora, R Y C R, Meme, Melina, Uğur benim. Burada bizim e, arenamız var. Bakın. Bu, bu buraya girerdik. Ve eşyaları bu, bu, buraya koyar, bunları alırdık da çoğunu çaldılar. Burada skor var. Burada ve e, arena yazıyor. Burada patlamış bir ev var. Yani burada bir çukur vardı. Aynen bakın burada. Bu çukur hiçliğe hiç hiçliğe açılıyor. Çukur bomboş. Zaten burada me meşale, meşale var. Neden var bilmiyorum. Evet, burada bizim villa var. Purple Guy'ın yaptığı. Burada maaş var. Bir de bir de bir de böyle Oyunda para para sistemi de var. Ya yani böyle bakın şimdi bizim mar market market marketlerimiz var. Me mesela bakın bu. Köf köfteci Umut. Girdik. K F C altı T L. Peki. T L ne? Bunlar. Para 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 şeyimiz biz zümrüt. Burada de, burada depomuz var. Bora'nın anı, anısına. Burada bir pet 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 pet, pet shop'umuz var. Burada kasa. Burada işte böyle hayvanlar. İnek, kedi, koyun, eşek, gö göpek, at falan filan var. Yukarı, yukarıda da var. Böyle. Burada ben vardım no, no, normalde. Yun, ben buraya böyle kendi kendimi koyuyordum. Kaçma lan. Ama işte bir kı, kı, kırıcı olmak kolay bir şey değil. Değil baba. Bu yüzden kendimi buradan aldım. Papan, Aksolot. Ben <laughs> ha, bir, bir de ben o evimdeki Aksolot'u buradan aldım. Yani para parasını verdim bakalım Aksolot buna beş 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 T L vermişiz. Tabii ki bizde para bol. Şöyle para çantamız var. Burada market var ama e, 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 eşyalar çalın, çalındığı için şey almış hepsini. Bir de bakın bu marketin sahibi bu, bu burada yaşıyor ve de ve bu çocuk var ya E, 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 S M P'nin en kurnazı, en en hırsızı. Bakın bunları çaldı. Sonra bunu, şu sandıkları çaldı. Yatağı benden çaldı. Şu zırhı çaldı. Sonra bunun bu, bunun bu, bunun da bakın. Bu, bu burası sesi böyleydi. Bu, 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 burası var ya böyle. Şu altı sıra at altmış dörtlü ne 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 netherite vardı. Yani bu en hırsızımız sunucunun.
Abi ben niye koyamıyorum? Sonra burada benim ban e, end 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 marketi var. Buradan da burada end ile ilgili bütün her şeyi satıyoruz. Hatta o da elimde kalmış. İşte ejderha kafasıdır falan. Şimdi burada benim en sev sevdiğim üye Melina. Bu yabancı ama Türk Türk Türkçesi benden güzel kızın. Onu bu gitti. Sonra Nuri Mu, Mu, Nuri Musa on iki bunu yazdı. Sadece C minnoşum. Me, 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 Melina bana minnoş derdi. Şu şu şöyle şu şöyle minnoş bir karakterim o, e, o olduğu için bana hep minnoş derdi. Burada burada animeler de diyarından kalma e, evimiz var. Burada ne var ben de bilmiyorum. Sonra burada idam çukuru, çukuru var. Bakın. Şimdi norm, norm, normalde böyle şeyler ka, ka, kapalı. Ve öldükten bir sonra e, e, envanteri koru kapalı, tamam mı? Ama bir diyelim böyle birisini idam edeceğiz. Ve envanteri ko ko koruyup kapatır açarız. Antarız. Ki eşyaları gitsin. Burada Ham burada Hamza'nın eski evi vardı. Ama vardı. Yani bir zamanlar vardı. <laughs> Burada hatta pusu vardı böyle. Burun, bu, bu, buraya lav falan filan koymuş Hamza. Sonra katman katman kayasını hapsetmek için sonra şur, şur, şuradaki şey böyle ve oraya şuraya baba balkabağı koyardık. Ee, bağlanma la, la, laneti olan o, yani yani hapistekiler öyle kalırdı. Burada Ay, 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 Ayaz'ın e, e, Ayaz'ın mükemmel o e, e, evi var. Burada yine maaş maaş kutusu. E, burada bir Hamza şey baş ay benim sağ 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 kolum, yani o da bir ope, operatör. Onun onun burada çiftliği, burada kur, burada kur, kurbanlık falan satıyor. Kurbanlık inek, at. Burada yumurta farmı var.
Sonra başka göstermemediğim. Burada Ham, burada Hamza'nın minnak bir dükkanı var. Kan kapalı çiğ, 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 çiğ köfte ayran yanında şalgam istiyorum. Aa, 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 bak bak bunu ben bunu ben yazdım, hatırlıyorum. Sonra burada kapalı en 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 bakır yiyecek marketi. Bu bu burası e, Enes'in Enes'in burada şeyleri var. İ, işçi işçileri var. Bakalım e, e, Enes'in sandığında ne var? Evet, kardeşimiz biraz fakir. Sonra burada En, e, Enes'in K F C şeyi vardı. Yok oldu. Sonra bizim burada köylü tüccar yerimiz var. Şurada bankamız var. Şurada YouTube logosu. Bank çok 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 berbat bir yazıyla bank. Evet, bu burada neyle ne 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 alırız? Onlar burada bunları yara, yaratıcıdan aldım. Burayı açalım. Burada böyle bunlar var. Yani bunları yara, yaratıcıdan da, da, aldım. Bunları çal, çal, çalanı direkt ban, banlıyorduk. Yani ve o kadar katıydık kurallarda. Ç- çalan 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 direkt banla banlanıyordu. Burada maaş ve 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 vergi yeri yerimiz var. Burada maaş maaşları koyuyoruz. Mesela Ham, Hamza'ya koymuşuz. Purple Guy'a koymuşuz. Buna koymuşuz. Bora'ya koymadık. Cihan'a koymuşuz ve Ayaz'a da koymuşuz. Buraya vergi veriyoruz. Ben hatta koyayım şöyle vergimi. Tamamdır. Burada benim kimliğim var. Burada ben polisim. Ben normalde po- polis. Abi şaka, şaka abi şaka mısınız ya? Kanka şaka şaka mısınız ama? Ya bir ya bir bir bir, bir video çekek dedik. Hayır. Ya arkandayım. Ya abi çocuk kör.
Video çekiyorum. Ne var? Of, çattık abi ya. Evet. Bakın. Başka ne yapsınlar? Başka? Evet. Beyler bakın. Valla ben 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 ben, ben, ben demedim. Çocuk çocuk geldi videoyu be be beğenin dedi. Ben bir şey demedim. Evet, başka ne desinler? Abone ve zili çalıştırın. Evet. Normalde banlardım ama seni banlamayacağım. Videoda olduğum zaman banlarım. Ve aferin lan cu, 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 al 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 al, al bunları. Yesin ye kal. Ben de sunucuyu tanı tanıtıyorum. Sen oyna, ben tanıtmaya devam edeceğim. Sağ ol. Şimdi burada Ayaz'ın mar mar marketi burada küreğini bırakmış. Köy kürek de hasarlı. Burada bizim adalet sarı sarayımız var. Burada zırh var. Burada çenkiliş falan e, yapıyoruz. Burada ban, hapis, idam, iş, işkence. Burada şeyler var. Ee, benim ev ne? Benim evim ne? Kendin yapacaksın. Kınık. Evet, sonra şurada e, bu, bu, buradan daha mo, mo, mo farmımız var. Abi kendin kendin yapacaksın dedim ya. Topla. Evet, burada o, otel var. Berbat bir otel. Heh, bakın şimdi geldik zurnanın zor dediği yere. Bakın burayı ben ben kendi ellerimle yaptım. Benim evin yanında bir Orman var. Oradan. Evet, bu, bu, bu burayı ben kendim yaptım. Bu, bu burası burası fakirler köyü, bu, burası zenginler köyü diye de ayırdık. Son sonra e, yani e, ende falan gitmeye gerek yok ya. E, ende hiçbir şey yapmadık. Sonra işte öyle. Evlere girme. Ev, ev evlere girmek yasak olduğu için. Ya kanka. Kanka onu her her herkes diyor. Sunucuya gelen. Evet, dünya böyle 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 böyleydi. Burada benim e, fa, burada benim bit bitmemiş fa, fa, fabrikam var. Bitmedi. Hatta burada bakır golem de var. Sonra burada mantar köyü yapacaktım. Yapma, yapmamayı seçtim. Burada Nether portalı. Bakın burada Backrooms var. Hatta bakın bakın bir hemen hemen size göstereyim. Spectator. Evet, burada şöyle şöyle bir backrooms'umuz var. Burada tabelalar var. otuz bir yine. Sonra burada o, o otuz bir. Sonra kırk bir kırk bir falan filan vardı. otuz iki vardı. Ee, onlar şu anda nerede hiçbir fikrim yok. Ha, bak burada da bir şey var. Evet, bu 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 mağarayı kendim ışıklandırdım. Nerede lan bu? Heh. Sonra şurada bizim e, o, o ok, ok, ok yarışı yaptığımız alan var. Burada e, Hamza'ya kiraladığım farm. Burada kütüphane var. İçi kapkaranlık. Evet, dünyamız böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bakın abi. Madem ve abone olmayacağınız, like, like, like atmayacağınız. Şunun tipi için, şunun şirinliği için abone olun.
Bay bay. Kapatamadım.